beş günlük mü dört günlük mü neymiş? He. Yayla yolculuğuna benim kucağımda devam edecek. Oh, mis gibi kokuyor ya. Herkese Ordu Gölköy'den merhaba. Bugün açılışımı direkt olarak yayladan yapıyorum. Şöyle güzel bir manzaradan. Sarı avuç çiçeklerin içerisinden. Neden buradayım? Hemen ileride gördüğünüz sürüyü aşağı yukarı dört yüz başlık bir koyun sürüsü var. İbrahim abimizin koyunları. Onları yaylaya çıkartıyor. Biz de bu göç yolculuğunda onunla beraber bu yolculuğu yapmak istedik. Bir hayat hikayesi göreceğiz. Yaşam hikayesi. İnsanlar nasıl geçiniyorlar? Ne şartlar altında üretim yapıyorlar? Nelerden fedakarlık ediyorlar? Bunlardan bahsedeceğim. Çok güzel bir video olacağını düşünüyorum. Ordu Gölköy'deyiz. Dün gece geldim buraya. Saat gece on ikiden beri yoldayız. Öyle söyleyeyim. Şu anda saat dokuz. Tam dokuz saattir yoldayız ve daha yaylanın, onların olduğu obaya varmamıza aşağı yukarı bir üç saat daha var. Yani on iki saatlik bir yolculuk olmuş oldu. altı yedi kişi yürüyoruz şu anda. Hemen şundan da bahsedeyim. İnsanlar neden yaylaya göç eder? Şu sebeple göç ederler. Hayvancılıkla uğraşanlar senenin beş altı ay kadar kısmını, yani mevsimin, hava durumunun şartlarına göre yaylada geçirmeleri gerekiyor. Çünkü hayvanların bakımı için herhangi bir masraf etmiyorlar o zaman. Ve bedava hayvancılık yapmış oluyorlar bu şekilde. Bu otlaklardan, mera alanlarından faydalanıyorlar. Sonrasında da havalar soğuyunca, yere kar düşünce tekrardan aşağıya köylerine iniyorlar. Ve orada kimi hayvanlarına içeride bakıyor. Daha sahile yakın olan yerlerdekiler yine bağda bahçede hayvanlarını güdebiliyor. Bu şekilde bir yaşam stili. İbrahim abimizi çok seviyoruz. Zaten Şubat ayında da gelmiştim. Onunla beraber bir çekim yapmıştık. Belgesel tadındaydı. Ama bu sefer bel-, he, belgesel tadında değil de videonun içerisinde ben de olacağım. Ara ara konuşacağız, sohbet edeceğiz. Güzel bir yayla göç sohbeti yapmış olacağız. Hayvanlarımızı da kazasız belasız inşallah yaylaya, otlaklarına, çayırlarına, özgürlüklerine kavuşturacağız. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şimdi bugünkü videomda şundan da bahsedeceğiz. Koyunculuk yapmak karlı mı? Zor mu? Kolay mı? Kimler yapabilir ya da kimler yapmalı? İbrahim abimiz yılların koyun çobanı ve büyük de bir sürü sahibi. O yüzden bu konu hakkında oldukça tecrübeli birisi. Bu işin profesörü diyebilirim. Şimdi onların obasına doğru gidiyoruz. Dediğim gibi hala en az üç saat daha yolumuz var.
Onunla da yolda giderken sohbetler edeceğiz. Yine güzel drone görüntüleri almaya çalışacağım. Çünkü bugün hem hava çok güzel, hem manzara çok güzel. Açıkçası her şey çok güzel. Umarım bizim videomuz da çok güzel olur. Yolculuğumuza nereden başladık ve nerede bitireceğiz ondan da bahsedeyim kısaca. Yolculuğumuza dün gece saat on iki itibariyle Ordu'nun Gölköy ilçesinin Çatak mahallesinden, yani Çatalarmut'a çok yakın bir yer. Oradan başladık ve yaklaşık otuz beş kırk kilometrelik bir yolculuğumuz var. Şurayı da göstereyim ben size hemen ne taraftan başladığımızı. Ta şu uzaktaki tepelerin arkasından başladık. Aşağı yukarı şu anda otuz kilometre yakınını geldik. Yani bilmiyorum, yirmi altı yirmi yedi kilometre falan olmuştur. Bir üç saatlik daha yolumuz kaldı. Yolculuğa başladığımız anda geceleyin on ikide çok fazla görüntü alamadım. Aslında aldım da çok iyi kaliteli görüntüler olmadı. Karanlıktı. Pek bir şey belli olmuyordu. Ama yine de birkaç bir şeyler aldım. Onları da paylaşacağım videoda. Oldukça zorlu şartlarda şu an yayla yolculuğumuz devam ediyor. Hemen böyle kısa bir bilgi vereyim ben size. Buradaki koyunların hepsi orijinal Karayaka koyunları. Bu bölgenin hayvanları ve birinci sınıf et kalitesine sahip bu hayvanlar. Yani Türkiye'nin en lezzetli eti diyebilirim. Gönül rahatlığıyla. Yediğim için de biliyorum çünkü. Şu kuzucuklar ortalama beş altı günlük. Şu bir haftalık. Bunlar bile bizle beraber bu yay-, yayla yolculuğunu tamamlıyorlar şu anda. Çok zorlandılar. Sürünün hep en arkasında kaldılar ama yürüdüler. Sağ salim geldi onlar da. Eğer karşınıza yeni çıktıysam hemen ben kısaca kendimden bahsedeyim size. Ben Uğur. altı sene Almanya'da yaşadıktan sonra temelli olarak köyümüze, Türkiye'ye, Giresun Tirebolu'ya göç ettim. Ve bu göç sürecinde yaşadıklarım, başımıza gelenler, işte Türkiye'de yerleşme durumumuz, ev yapımı, hayvancılık, bir yandan tarım, fındık ve çay tarımıyla bir yandan da hayvancılıkla uğraşıyorum. YouTube kanalımda da bunlardan bahsediyorum. Bunlarla ilgili içerikler yapıyorum. Göç öncesi ve sonrası videolarımız da var. Eğer şimdi karşınıza çıktıysam şu anda hemen abone ol butonuna tıklayıp kanala da abone olursanız bizi çok memnun edersiniz. Böyle kısaca güzel manzaraları da sizle paylaşmak istiyorum.
Şu an sabah saat dokuz itibariyle yirmi iki derece bir sıcaklık var. Hafif hafif de esiyor. Ordu Gölköy'ün Selemen Yaylası'na gidiyoruz.
Şimdi siz bu güzel görüntüleri izlerken ben de size Selemen Yaylası'nın diğer bir ismiyle Selimhan Yaylası'nın isminin nereden geldiğinden bahsedeyim kısaca. Selimhan Yaylası'nın ismi Yavuz Sultan Selim Han'dan geliyor aslında. Yavuz Sultan Selim Han Safevi Devleti üzerine bir sefer düzenliyor ve bu seferden galip geliyor. İranlıları püskürtüyor. Daha sonrasında kendi sancağına geri dönerken e, şu anki Selemen Yaylası, yani Yavuz Sultan Selim Han Yaylası üzerinde ordusuyla beraber konaklıyor. Ve daha sonrasında burada konakladığı için buraya Selimhan Yaylası diyorlar. Selimhan, Selimen, Selimen derken Selemen Yaylası olarak günümüze kadar geliyor. Böyle bir ilginç hikayesi var bu yaylamızın da.
Şimdi hemen şu ileride gördüğünüz yakışıklı İbrahim abimiz. Onu tanıtacağım size. Onunla biraz sohbet edelim. Koyunculuğun profesörü. Gel biraz konuşalım gel. İbrahim abi, seni şu anda tüm Türkiye tanımak istiyor. Bize bir kısaca kendini tanıtır mısın abi ya?
Ben Gölköy Çatak Köyü'ndenim. Bu sürünün sahibiyim. Yaylamıza doğru yol almaktayız. Allah'ın izniyle sağ selamet çıkacağız inşallah. Uzun bir yolculuk yaptık. Çok şükür havalarımız güzel. Buraya kadar gelebildik. Sürümüz Karayaka'dır.
Türkiye'nin de en kaliteli eti.
Türkiye'nin en kalite birinci etidir. Eti lezzetlidir. Kendinin eti de güzeldir. Kuzusu daha güzel, lezzetlidir.
Kaç tane var şu anda abi hayvanımız burada?
Burada dört yüz otuz hayvanımız var.
Maşallah.
beş köpeğimiz var. Allah'ın izniyle Selimhan Yaylası'na devam ediyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ordu Gölköy Hürriyet Mahallesi'nde oturmaktayım. İsmim Aydın Karakoç. Bu işi severek yapıyorum. Bugün de İbrahim arkadaşıma yardım ediyorum. Benim bu baba mesleğim. Yani bir alışkanlık haline geldi.
Kaç senedir yapıyorsun abi?
Aşağı yukarı yirmi seneden beri bu işi yapıyorum. Tam yirmi sene oldu bu işi yapalı. Oğlum bu abiye niye vurdunuz bu koyunu la?
İbo oradan ağrı geçerdik ya la. Ya bu iş güzel bir iş. Yapabilene, adamı olana. Yani benim rahmetlik babam dünyanın yerini aldı bu işi yaparaktan. Yani belki bir ton fındığı oluyordu. Bu hayvan edinmeye başlayalı altı yedi ton fındık yapmaya başladık. Dört tane çocuğunu büyüttü babam. Yer aldı. Ne söyleyeyim yani, insana aç bırakmaz. Kazançlı bir iştir yani. Benim daha önceden borcum da vardı. Bu hayvanın sayesinde mesela böyle arkadaşlara yardımcı oldum. Uyan oldu, bu yan oldu. Kendimi ben de kurtardım. Kazançlı bir iş yani.
Abi sürünün arkasından geliyor. Sürüyü toparlayan adam.
Tabii ya, e, merhaba, öncelikle hoş geldiniz diyelim. E, adım Ahmet Engin Akkoz, kırk dört yaşındayım. E, İbrahim Kılıç arkadaşla beraber bu işi yapıyoruz. Yani sürü kendisiniz zaten. E, dün gece saat on ikide başladı yolculuğumuz. Göç yolculuğu, yaylaya çıkıyoruz. Bu sene biraz iklimsel sebeplerden dolayı geç de olsa e, yaklaşık iki saat sonra inşallah göçü tamamlayacağız. Koyunumuzu arkadaşlar da söylemiştir zaten. E, Karayaka ırkı. Karadeniz bölgesinde zaten geçerli olan hayvan bu. Küçükbaş olarak. Denenmiş yıllarca. Yani en son e, Karayaka koyununda karar kılınmış.
Biraz şimdi kendinden bahset abi.
Yani kendimden de şöyle söyleyeyim. E, daha önceleri değişik işler yaptık. Yani turizmde çalıştım, farklı elektrik işlerinde çalıştım, yüksek gerilim hattında çalıştım. Sonuç olarak nihayetinde bu işe başladık. Hayırlısıyla inşallah ee, bol kazançlar elde ederiz. Diğer arkadaşlara da aynı temennide bulunuyorum. Karayaka koyunu eğer iyi bakılırsa e, ikiz oranı yüksek olabiliyor. Yılda iki defa da kuzu alınabilir ama genelde tecrübeli koyuncular yılda bir defa tek kuzu almayı e, isterler. Çünkü anaç koyunun yıpranmaması için ve kuzunun da iyi bakım, bakılması için yılda tek sefer kuzu daha mantıklı geliyor. E, güçlü, kuvvetli, daha e, verimli oluyor. Koyun bereketli bir hayvan. Yani e, sabredene, yapabilene bereketli bir hayvan. Bu hayvanın rahatsızlıklarını, e, diğer ihtiyaçlarını iyi bilmek lazım. Ayak bakımları olsun, uyuz bakımları olsun, iç parazit, dış parazit, e, bunlarla iyi ilgilenmek lazım. Kuzuların ikiz olduğu zaman da işte sütü yetiyor mu yetmiyor mu bunları takip etmek lazım. Biberonla takviye verilebilir.
E, ben yeni bir koyuncu olmama rağmen, yani bu işi yeni yapmama rağmen işte bunları bilmek gerekiyor, araştırmak gerekiyor. Ya küçük başta ve büyük başta birkaç yıl önce kazanımlar getirisi daha iyiydi yani. Ama birkaç yıldan beri, yani pandemiden bu yana biraz sıkıntılar yaşıyoruz. İşte kurbancılar e, kurban götürdüklerinde e, endişeye kapılıyorlar, yani harcayamadan e, geri gelebiliyorlar. Burada zaten hele hele bu yıl kurban kesim oranı çok düşük. Yani burada bu sene kurban satışlarımız yok denecek kadar az. Önümüzde kocaman bir kış bekliyor bizi. Bunların tekrar işte yem ihtiyaçları, saman ihtiyaçları, ot ihtiyaçları karşılamak zorundasın bu. Zaten bir kazanç elde edilmediği gibi ekstradan bu önümüzdeki sezonun ihtiyaçlarını nasıl karşılayacağız bunu düşünüyoruz. Sıkıntılı bir durum. İnşallah düzelir diye düşünüyoruz. Temenni ediyoruz daha doğrusu. Bu arada Uğur kardeşim bak, İbrahim Kılıç arkadaşımız beş altı tane böyle bu şekilde kuzu almış. Yani kuzu toklu arası. Bunlar hiç dışarıya boşlanmadığı için tam e, şöyle sürüden ayrılıyor.
Yürüyemiyor hayvanlar.
E, direkt kurt avı. Bu sene kurdun nasibi bol galiba.
Baksana abi, çünkü arada herhalde yüz metreden fazla.
Var var var. Hep sıkıntı. Biraz da yoruldular tabii. O da var da ama genelde yancı deriz biz böyle hayvanlara. Yani sürüyü çobanı mahveder. Hele sisli dumanlı havada. Bunda, bunların işi tamam.
Ben e, Ordu Mesudiye Mahmudiye köyünden Celal Karabey.
Ne iş yaparsın abi?
Benim de otuz kırk kadar büyük başım var. Büyük baş malım var. De iki yüzden fazla küçük baş hayvanım var. Burada yaylaya çıkayım. Yaylada üç beş ay kalıyor işte.
Celal abi, sen sevdiğimiz bir abisin abi ya maşallah. Allah bereket versin abi.
Ben de sizi sevdim. Sağ ol, sağ ol.
Abi sana bir sorum var.
Evet.
Bu hayvancılık, büyükbaş, küçükbaş kazandırır mı, kazandırmaz mı? Yani sen böyle yaşadığın tecrübelerinden biraz anlatırsan bize.
Ya şimdi bizim burada aslında pek de fazla kazandırmıyor. Şimdi sizin o taraflarda olsa kışından yaylıyor hani.
Çok kazandırır.
Bizim burada devamlı on birinci ayda içeri bir giriyor diye dördüncü aya kadar daha kapıya çıkmıyor.
Masraf ediyorsun hayvanı içeride.
Tabii masraf ediyorsun içeride.
Ama geçindirir mi, geçindirme?
Geçindiriyor canım o kadar tabii.
Ama zengin eder mi?
Zengin de etmez. İşte aç bırakmaz seni.
Zengin de... <laughs> İyi bakalım.
<laughs>
Abi memnun oldum.
Oldu, ben de memnun oldum.
Görüşürüz inşallah. Eyvallah abi, sağ ol.
Görüşürüz inşallah. Yaylaya gel, bir çay mı ne iç yaylada.
Tamam inşallah abi. Dur abi onu da unutmayayım.
He. Al şeyini de. Yaylamız ha burası bizim. Gel çayımı da iç orada.
Şimdi bu videoda yaylada önümüze çıkan herkese kısa kısa sorular soruyorum işte. Çünkü buradaki insanların yaptıkları tek şey genelde hayvancılık ve tarım. Bu insanları geçindirir mi, geçindirmez mi? Kısa sohbetlerde bulunuyorum. Bunları da sizlerle paylaşıyorum.
Yani umarım beğeniyorsunuzdur. Çünkü buralarda günlerce şu anda, yani şöyle söyleyeyim, üç gündür bahçe ilaçlıyordum zaten, videoları izleyenler bilirler. Ee, bu küfe karşı fındıktaki. Ve dün gece de, hatta dün akşam bahçeyi ilaçladıktan sonra eve geldik babamla. Hemen hayvanların bakımını yaptık hızlıca, angusların. Ondan sonra keçileri falan emiştirdik. Daha sonra ahırı temizledim ve hemen duş alıp yola çıktım. Hiç uyumadan Ordu Gölköy'e geldim. Dün gece on ikiden beri yoldayız. Şu anda saat on ikiye geliyor. Ee, uykusuz geçen günler. Emek var, emek. İbrahim abi ta şu en sondaki, yani yolculuğa başladığımız tepeden beri önümüzdeki son tepe. Önümüzdeki tepe son tepe deyip duruyor. Yaklaşık on iki saattir yürüyoruz ve hala son tepe bitmedi. Şu anda önümde bir tane daha tepe var. Şurası. Ee, bakalım orayı aşınca karşımıza ne çıkacak. Vallahi bitmiyor ya. Ama dehşet bir oksijen var. Yani bin yedi yüz rakımda insan oksijenden kendini hoş hissediyor. Ve bir sürü çiçek açmış. Yavaş yavaş. Renk renk. Böyle bir yola çıktım. Ama çok da güzel bir manzara var bu tarafta. Sürü bayağı önde kalmış. Ben çok geride kalmışım. Çok ilerideler. Onlara yetişmem lazım. Burada çoban köpekleri oluyor. Onlar da sürülerini korumak için bir şey diyemezsin yani, sonuçta onun da görevi o. Saldırabiliyor. O yüzden pek arayı açmamam gerek. Ne demişler? Sürüden geride kalanı kurt kapar. O yüzden run Uğur run. Evet, en sonunda tepenin ardındaki yere geldik. Burada bir tane çeşme var. Hayvanlar şu anda burada dinleniyor. Sürü köpeği de burada. Maşallah sana, maşallah. Tam bir dev ya. Patileri elimden büyük. Evet, burada bir tane çeşme var. Suyumuzu içelim.
Yani yaklaşık yaylaya bizim e, obaya bir saat kaldı. Şu bölgede Abdili Yaylası derler. Ya, derin ormanlık var. Ayıların ve kurtların geldi, geldiği, yaşadığı bölge burası.
Karşı taraf. Ya burası tamamen ayı ve kurt yuvası yani.
Yani evet.
Burada insanların peki koyunlarını, kuzularını, ne bileyim büyükbaş hayvanlarına zarar veriyor mu abi? Hiç oldu mu öyle şeyler?
Tabii ki kesinlikle yani defalarca. Herkes kapısında e, güçlü kuvvetli iyi atik köpek bakar yani burada. Yani, kö, yani yani köpeksiz olmaz.
Yoksa kaybı büyük olur yani.
Yaylada köpeğin iyi olacak. on tane adamdan iyidir.
Şimdi bu minik yürüyemiyor daha. O yüzden <laughs> o yolculuğumuza benim kucağımda devam edecek. Heh, heh. Bu daha yeni doğdu bu. Kaç? beş günlük mü? dört günlük mü neymiş? He. Yayla yolculuğuna benim kucağımda devam edecek. Oh, mis gibi kokuyor ya. Ha, doğuruyor Yunus Emre. Sen bir şey yapacak mısın ona yoksa?
Yok ya, kendi doğursun ya. Bu doğurur ya.
Emre, bu koyun şimdi kaç yaşındadır bu koyun?
Bu koyun mu?
Ya kaçıncı doğumudur mesela?
Bu koyunun ilk doğumu.
İlk doğumu mu? Hadi ya. Toklu ha bu.
Şişek ya.
Şişek.
Toklunun bir üstü. Uçuk.
Bak doğuyor. Ha gayret kızım. Ama bayağı sarı olmuş bu Yunus Emre. Bir şey olur mu?
Boy şey.
Bu ne şimdi, dişi mi erkek mi Yunus Emre? Nereden anlayacağız bunu?
Bu erkek.
Erkek ha? İyi maşallah. Erkek bir tane doğdu. Hadi gel kızım gel. Gel. Canlı yayında doğum gerçekleştirdik ha. <laughs> Vay be, yaylaya kadar yürüyerek geldi böyle geldi. Yaylada doğurdu. Şimdi emzirmek gerekiyor mu bunu yoksa kendisi emer mi onu? Kal.
Emmezse kendimiz emzirdik de emer ya.
He. He.
Yavrular genelde hep böyle doğuyor değil mi? Yani büyüklük bu şekilde oluyor yani.
Değişiyor ya.
Hmm, daha büyük de olan da olur, daha küçük olan.
Büyük olan da olur tabi.
Yunus Emre seviyor mu? Yapar mısın çobancılığı?
Ne bileyim, ileride bakacak.
İleride bakacağız diyor ne? Bak şimdi Yunus Emre kuzu kalkmaya çalışıyor. Arkada da köpek bekliyor. Bırakmıyor onları yani. Sürü gitti ama.
Ve gitti.
Sizin köpekleriniz iyi köpekler ya. Yavrusu olsa ben İbrahim abiden istedim yani. Aha. Kalkacak lan bu. Nereye gidiyor şimdi bu arkadaş? Eve gidiyor ha.
Aynen.
Hadi gel, hadi gel. Gel, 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 gel. Hadi gel. Şimdi yavru yürüyemediği için daha bir de akşam oluyor artık. Kuzuyu Yunus Emre aldı. Eve götürüyor. Annesi de peşinden onu takip ediyor. Biz de yavaş yavaş yerimize doğru geçiyoruz. Şimdi İbrahim abinin yanına gideceğim hemen.
Bizim burada sadece toplumumuzda bir sıkıntı var. Bazı arkadaşlarımız bir çekememezlik var. Yani senden gelip püf nokta bilmeden, iç, e, yani perde arkasını bilmeden kendi kendilerine sorun yapıyorlar. Laf üretiyorlar. Yani senin iş yaptığı istemiyorlar. Senin malı istemiyorlar. Tek diyorlar bizimki olsun, bizimki yaysın. Kim ne yaparsa yapsın. Tek ben olayım diyor. Benim benim malım yaysın.
Ama öyle bir şey yok.
Başkasının malı yayılmasın. Yani bir çekememezlik var. Götürümsüzlük var. Başka bir şey yok. Şu ölümlü dünyada kimse kimseyi istemiyor. Tek sıkıntımız o. İnsanlarımız. Az insanlarımız duyarlı olsa her şey güzel olacak. Yani bu dünyaya kimse tek gelmedi. Herkes kaderini yaşayacak bu dünyada. Öyle bir şey yok.
Bu dünyaya herkes geldiyse herkes birbirine saygı saygı göstermeleri lazım. Hayatımda kimsenin ne malını istememezlik yaptım. Ne falanca aşağı düşsün diye istedim yani. En ufak kalbimde öyle bir şey olmadı. Ne yazık ki bazı götürümsüz arkadaşlar gereksiz laflar üreterek yani çekemiyorlar. Şu yaylama çıkmışım. Adam benim önümdeki koyunu benim olduğuna temin edemiyor yani. Benim e, falancının koyunu diyemiyor. Tutmuş benim koyunumun içindeki şey, benim koyunumu güdü koyunu diye. E ispatlı o zaman. Tarımı var, ilçesi var. Çağır. Ondan sonra sıra ben bağ gelsin seni denetlemek. Ben senin gibi götürümsüzlük yapamıyorum. Ondan sonra sıra bağ gelsin.
Evet, İbrahim abimizin göçünü yaylaya getirdik. Çok şükür. Kazasız belasız. Bir tane de hatta kuzumuz oldu ha.
Burası oldu.
Ya yayla sürprizi.
Aynen. Bura bu küçük başın işletmesi.
Evet. Ama çok güzel bir ağıl yapmışsın abi yaylada böyle.
Yaptım. Hayvan için biz hayvanları yani rahatlaştırmak açısıyla, rahat almak açısıyla böyle hayvanımızın böyle yeri var, işletmesi var.
Çok güzel olmuş abi.
Ee,
Aha. Ne oldu lan? Ee, ne diyoruz abi şimdi? İbrahim abi, ben bu güzel video için sana çok teşekkür ederim. Sana da ailene de.
ben de sana teşekkür ederim.
Çok güzel ağırladınız.
Emek verdin, buraya kadar geldin. Çok sağ ol.
Ben severek yaptım abi. Ben güzel bir abimi tanıdım.
Ee, güzel yaylalarımızı e, vatandaşımıza çektirdik, izletmeye çalışıyoruz.
Burada da bir yaşam var. Bunu da gösterdik.
Bir yaşam var, bir çile var, e, bir emek var, bir üretim var.
Burada da tabii burada emek var. Evet.
Yani hayvancılıkta e, büyük başta olsun, küçük başta olsun, yani bu yola kendini adamış insanlar, yani emek veren insanların gerçekten e, büyük bir saygı, sevgi ihtiyacı var. Yani saygıyla
Yani bu videoda bu işi yapmak isteyen insanlara yol, yol gösterici olabilir abi.
yol göster göstermek lazım. E, duyarlı olmak lazım, sahip çıkmak lazım. Türkiye genelimizde hayvancılığı genişletmemiz lazım. Vatanıma, vatanımıza, milletimize faydalı olması için üreticimize e, gerçekten desteklerimizi esirgemememiz lazım. E, köylü milletin efendisidir. Köylü üretmemiş hiçbir şey olmaz. Köylü üretecek, E, ki millet e, mesela şehirdeki oturan arkadaşlarımız, devletimiz, milletimiz faydalanacak.
Evet.
Köylü üretmezse faydalanma şansı yok. Çünkü nereden faydalanacak? Mecbur e, ithal etmek zorunda. İthalda bu oyuna toplama suyla derman dönmez. Yani böyle bu oyunu ithal, dışa bağımlı olarak ithal edersek yani yediğimizin içtiğimizin hayatta hiçbir şeyin farkına varamayız. O yüzden yani emekçi arkadaşlarımıza sahip çıkarsak e, devletimizle, milletimizle birbirine saygı sevgi göstererek, birbirine sırt sırta vererek e, tarıma, hayvancılığa gerçekten e, sahip çıkarsak bu bunu yapan arkadaşlarımız da bunu daha duyarlı yapacağına inanıyorum.
Abi sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol. Tekrar görüşeceğiz inşallah.
İnşallah.
Görüşürüz abi. Tamam.
Sen de Allah'a emanet.